To line what we plead will be a faithful and decree where a man will not retreat from.
Alınca hallederiz. Dur. Kafamı karıştırma.
Onu kuarz olarak koymayı istemiyorum ben.
Ben şu görevlere bakmam lazım kanka. Bir dakika. Yapmamız gereken bir görev var bence. Çok önemli. <coughs>
Mesela şeyi biliyorum ben. Şu yer altında bir tane şey vardı ya, mor maden. Çok derinlerde.
Kanka Glacio gezegenine gidip şu tuhaf parçayı yerleştirme görevimiz var.
Kanka hatırlıyor musun onu?
Tamam mı?
Tamam.
3 tane lityum toplamamız. Başka bir gezegene bir sığınak yerleştirmemiz lazım. O zaman Glacio gezegenine gidiyorum ben.
Tamam, sığınağımız var zaten.
Şu sığınağı yerleştiriyorum. Nerede sığınak?
Sığınağı yerleştir. Heh.
Saha sığınağını. Glacio'ya gidiyorum ben kanka. Haydi görüşürüz.
Hatta ne yap biliyor musun?
Hı.
Glacio'ya git. Orada teleportlar var ya.
Hı.
Işınlanma noktaları.
Hı hı.
Onlardan bir tanesine git. Onun yanına sığınağı koy. İniş pisti yap bir tane de onu koy. Sonra geri gel.
İniş pisti. Karbona da. Haydi görüşürüz Literal dedim. Kendine dikkat et. Şimdi her şeyimi aynen.
Oo, saat 12 olmuş lan. Tam 0 0 0.
Diğer gezegene kurulumu yapacağım. Burada zaten kapatırız. Tuhaf parça, oksijeneratör, sığınak. Sığınak tamam mı? Tamam. İniş pisti de tamam. Sığınak da tamam. Kanka ben gidiyorum. Kuracağım.
Hı.
Sonra da çıkışımızı yaparız. Bir kontrol check yapıyorum. Tamamız. Her ihtimale karşı yanıma zincir alacağım. Ne olur ne olmaz. Doğru değil mi?
Hı.
Hı?
Yani mantıklı.
Glacio. Bekle beni Glacio. Haydi bakalım. Galacio muydu? Galiso muydu? Glacio muydu? Neyse. O arkadaşa gidiyoruz.
Bilmiyorum.
Deselo, Kalidor, Atrox ne oldu?
Lan
Galesio. Okey.
şöyle özetleyeyim.
Hı.
Gündüz oldu, gece oldu, gündüz oldu. Önümden gözümün önünden bir gezegen kaydı gitti.
Ya bir anda zaman böyle 15 katına çıktı, geri normale döndü.
3 tane oluyor değil mi kanka bu şeylerden?
Evet. Evet.
Buna bir tık yakın bir şey yok mu ya? Deminki en yakınıydı. Durduk yere kaçırdık.
W ve S ile mi ne hızlı şey yapabiliyorsun. Hızını arttırıp yavaşlatabiliyorsun.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum da. Yakında iniş pist inişi hani doğal iniş yeri olan bir yer arıyorum. Bu da bunun da uzağında var. Tek şu arkadaş değil mi? En yakın iniş pistleri olan arkadaş. Evet. En yakını şurası. Burada yakın ya. Çok da uzak değil. Bu neydi? Bu sığınaktı. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Oo. Nasılsınız? Tek başına gördüm gelen bir sohbet dedemdin. Ay. Allah abi buyur DC'ye gel istiyorsan. Bir dakika. Tıptı. Demin görüyordum bu ışığı. Şimdi göremiyorum. Terse mi gidiyorum yoksa?
One eternity later.
Yoktu. Ama öyle her bokta enerji harcamıyordu kanka, şimdi kusura bak. O kadar sinir de değildi yani oyun. Hı hı.
Aha. Bir şey keşfettim gene. Kanka burada saha direği diye en yakın vagonu çağır mı? Wow. Kanka saha direği diye bir şey var.
Hı.
Vagon falan çağırabiliyorsun.
Hı.
Çağır bakalım ne olacak. Abi buraya vagon sistemi kurulmadı. O geçmişten gelenlerin vagon sistemi.
Belki gelir oğlum tren varsa. Hat var mı?
Lan hiçbir yere bağlı değil ki, ortalıkta duruyor.
Ray var mı?
Ortalıkta.
O zaman o olmaz.
Aynen o yüzden elleşmedim. Dur bakayım. Bizim gezegene geri dönebilir miyiz? Şimdi şuradan hesabım şu. Base'e yakınım aslında buradan. Hani oraya base demeyeyim de. İniş pistine yakınım. Full şeyle, güçle buradan çıksam. Aha geldim bile. Aynen geldim. Buraya geliniyormuş. Nice. Burada böyle düzlenir bence. Üç yok diyor da. Okey. İniş pistini getirebilirim buraya. Ölmeden oksijenim de yeter hem de. Bakayım şu mesafe. Çok da uzak değil. Hatta yolu bir miktar sapa sarmışız. Sarpa sarmışız. Aslında daha dikine gelebilirmişiz. Böyle burayı hizalayabilirmişiz aşağıya. Buradan böyle gelip böyle geçip böyle böyle sonra böyle sonra böyle sonra böyle hop böyle sonra bunları toplarsak böyle ucuna tam getirelim. Bunu böyle yaparsak bunu alabilirim. Bunu buraya koyabilirim. Uf. Yemin ediyorum 3 sıra hızlı şey yaptım. Kazandım. Bu arada 3 sıra ne ya falan yapmayın. 3 sıra 3 sıradır bu oyunda. Evet. Aynen. 3 sıra kâra geçtik. Buradan aslında sığmayabilirim ya. Burayı bir büyütmek gerekebilir. Deliği şöyle genişletebilirim. Evet evet. Evet daha geniş.
Kanka enerjimiz bitince ölmüyoruz değil mi? Hani enerjimiz komple biterse bir yere bağlı. Oyun mu? Oyun abi bir güneş sistemi var. Burada gezegenler var. Eskiden bir medeniyet buraya gelip burada bir şeyler yapmış, etmiş ama ondan sonra o medeniyet bitmiş. Biz de bir astronot olarak buraya gelip bu medeniyetten arta kalanlarla tekrar burayı yaşanabilir bir hale mi getirelim diyelim. Araştırıyor muyuz diyelim neler olduğunu. Neler olduğunu araştırıyoruz diyelim.
Hı. Modülleri kapat istiyorsan kanka, enerjin bitiyorsa.
Modüller şu an işime yarıyor.
Çünkü enerjin bittiğinde ışığın mışığın her şeyin sönüyor.
Biliyorum.
Karanlıkta kalıyorsun yani ona göre.
Biliyorum. Ve biz de araştırma yapıyoruz. Diğer gezegenlere gidiyoruz. İşte diğer gezegenlere gidebilmek için bazı şeyleri çözmeye çalışıyoruz. Bir hikaye ve görev dizisi var. O görevleri yaparak her şeye ulaşıyorsun zaten. Yani ne oldu, ne bitti, neden buradayız? Sığınağı bir götürelim. Aslında ilk başta iniş pistini mi götürseydim diyorum. Ama iniş pistini kucağımda taşıyabiliyorum. Sığınağı taşıyamıyorum. Ama iniş pistini götürseydim gezegende yükselip tekrar inip <laughs> iniş pistini ışınlanmış olabilirdim kısmen, değil mi kanka?
Evet.
Zekice olurdu. Ama bunu yapacak kadar veya bunu aklına getirecek kadar zeki değildim ben. Oha.
Kuars götürsen yok, yok kuars yapamıyorsun lan şu anda.
Hı?
Hı hı. Buraya direkt ışınlanamıyorsun.
Yok, ışınlanmak derken şeyi kastediyorum kanka.
Merkezi açmamız gerekiyor ya.
Hani kalkıp gemiyle tekrar.
Hı.
Anladın mı?
Hı. Bana 3 tane komponent lazım.
Evet. Ve buraya ilk görevimiz tamamlandı. Şimdi gidip iş pistini. Ev kadar güvenli. Bakalım. Ev ne kadar güvenlik.
Kanka istiyorsan bu gezegende bitirek. Sen de diğer şeye bin. Bu gezegene gel.
Niye ki? Valla ben tertemiz burada şeyimi yaptım abi. Plastiğimi yaptım.
Başka bir gezegene gelmişim. Burayı fethetmişim. Buraya sığınak kurmuşum. İniş pisti yerleştirmişim. Çıktın mı lan hiç o gezegenden? Ha bir kere çıktın değil mi ben RTG'ler için.
Kanka 29 tane plastik yaptım.
Oğlum bu gezegende çok fazla malzeme var.
O kadar ama çok tehlikeli. Diğer gezegenlere göre de tehlikeli.
Pelelo. Niye düştüm lan ben?
Ha, şimdi kiloyla şey yapıyoruz hani. Teneke. Kaynak tenekesi.
Büyük mü küçük mü?
Orta.
Oo. Ben orta yapacağımızı hiç beklememiştim. Ne yapacaksın? Ortaları mı parçalatacaksın?
Yo. Ortaların içine şey malzeme atacağım işte.
Büyük kaynak tenekesi yapsana oğlum. Niye ortalarla uğraşıyorsun ki?
Ortalar dörde dörtlük yer kaplıyor galiba.
4'e 4 değil. Büyükler 4'e 4'tür kanka. Ortalar 2'ye 1 kaplıyor.
Yok şey tamam orta yapıyorum. Orta teneke yapıyorum zaten. Orta kaynak tenekesi yapıyorum. 30, şey, 29 tane orta kaynak tenekesi yapacağım işte. 32 tane alacak her malzemede.
29 tane ne kanka? Dengesiz miyiz acaba birazcık?
Oğlum her şeyden olacak depoda işte. Yani kuarzı koyacağım, camı koyacağım.
Evet iniş pistini de yaptım kanka. Ben bu gezegeni terk ediyorum o zaman. Bir dakika, görevlerde başka bir şey kalmış mı? Bakalım. Kar delici. Aa, parça yerleştirmeyi unuttum. Fuck. Basıp gidiyordum ha neredeyse. Vallahi o kadar geldik ettik. Malzemeyi yerleştirmeyi unuttuk. Evet arkadaşlar. Bu tuhaf cihazı bu gezegene sizlerin huzurunda yerleştiriyorum. Oha neymiş lan bu? Kanka! Tren istasyonuymuş lan bu.
O
Lojistik deposuymuş.
gezegende o kanka.
He?
Hangi gezegende o?
Galsio. Galiso.
Aa Galiso. Galiso'da ne vardı lan?
Buz kanka gezegenin
Titanyum ve hematit varmış. Yani demir ve titanyum var. Mükemmel. Rüzgar buz. Rüzgar çok yüksekmiş. Güneş çok düşükmüş. Gaz sadece argon orada var.
Kazılması kolay. Buzdağı her taraf.
Gaz burada yok kanka. Argon var da sadece burada değil. Bir gezegende daha var.
Evet, argon var.
He?
Bilmiyorum. Yani burada sadece argon var ama. Yani şey sadece derken yani sadece argon gazı var.
Evet.
Başka gaz yok. Bak, şimdi kaynaklara giriyor. Daha sonra. Tamam mı? 5, 15 tane ham kaynak var. 9 tane de şey var. Ne yaptı? 24,
Demin neredeyse fark etmedim, yalnız boğularak ölüyordum.
24.
Vallahi 24'ünü 24'ünü geçtim kanka. Böyle bir durum var. 3 saat 33 dakika olmuş.
36 tane benim kaynak deposu yapmam lazım. Orta kaynak deposu.
Azıcık yavaşlasak.
Niye?
Bugünlük bu kadar diyelim mi?
29 tane. Bugünlük bu kadar da yani. Onu yapmam lazım. Bir şey değişmiyor.
Bugün yaparsan çünkü biri miri bulduracağız. Başımıza iş çıkaracak.
Yo, sadece şey yapacağım ya şu anda. Otomatik üretimi bırak diyeceğim. O pıtı pıtı yazıcı yazacak. Şu anda her şeyim hazır.
Şuradan bir yörüngeye çıkalım arkadaşlar. Şu kendi kurduğumuz küçük base'imize geri iniş yapacağız. İniş pistimize. Bakın haşmetli haşmetli iniyorum oraya. Ya. Güzel bir şeyim ben ya. Ben buraya enerji mi versem acaba hazır gelmişken? Şimdi birçoğunuz soracaktır buraya niye geldi bu diye. Ben de hemen açıklayacağım. Niye gelmeyeyim ki diyerekten.
You have only one choice.
New one choice. Git of a Wild, hoş geldin.
The ring must be destroyed.
Aramıza katıldın, yeni bir sakal kıl oldun. Yeni bir sakal kıl olmak ne demek? Bilmek ister misin? Hemen anlatabilirim. Ama bilmek istemiyorum. Sadece takibi attım. Canım isterse geleceğim. Canım istemezse gelmeyeceğim zaten. Diyorsam. Bakalım. Bu da buraya olsun. İkisini alıp götüreceğim. <coughs> Ben de başka bir zaman anlatırım artık. Gezegenimize geri dönelim. Keyfimize bakalım. Ya. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Bir ses ver bari. Chat'e geldin. Bir yazı yaz. De ki ben buradayım. Oh. Silvia dedim lan. Okey. Silva. Silvia deyip duruyorum gezegene. Silva. Silvia.
Yakışıklı gördün geldin. Teşekkür ederim iltifatın için. Herhalde körsünüz. En yakın zamanda size bir gözlük tedariği yapacağız. Anlat bakayım neymiş? Yeni bir sakal kılı olmak demek, bir K-pop starının yanağından çıkan ilk kıl olmak demektir. Taze, berrak, temiz, musmutlu olmak demektir. Anlatılamaz bir zevki tatmak demektir. Daha nasıl ifade edeceğimi bilemediğim birçok duygudur. Bir bebek poposunun yumuşaklığı gibi yumuşak olmaktır. Ah, onu bilemezsin. Ama gür bir sakal kılı olmak demek, böyle devrilmemektir. Bu sıçtığımın roketi gibi devrilmemektir, tamam mı? Gür bir sakal kılı olmak demek, Starbucks'a gittiğin zaman Cool Lime falan içtiğinde verdikleri o plastik bardak var ya, o bardağı böyle yaklaştırdığın an dudaklarına onu delip geçmek demektir. O kadar serttir, o kadar diktir gür sakal kılları. Dokunduğu her şeyi parçalar. Aynı Mongol filmindeki şeyin dediği gibi, Mete'nin dediği gibi, Cengiz'in, Mete'nin artık ismi ne dersiniz? Birçok sıfat var. Onun dediği gibi benim dokunuşum seni ikiye böler demektir. O kadar güçlü olmaktır. Sert olmaktır. Bir tane daha RTG'miz geldi. Ben erkeğimi tüylü kıllı dağ ayısı gibi severim. Kankam K-pop dedin olmadı. Oğlum eksik dinlemişsin. Gür olmak istiyorsan gür olma şansın da var. Abone oluyorsun, gür sakal kıl oluyorsun. Ondan sonra artık sert oluyorsun.
O ne lan? Kaç puan?
Ah, işte böyle. Çok değil oğlum.
1500 puan geldi.
Sonuna geldik. Ne yapıyorsunuz? Aşağı iniyorsunuz, bir beğeniyorsunuz.
1500 puan geldi bilmiyorum.
Beğendiniz böyle şu işaret.
Çoğalıyor kanka o ya.
Beğenmedim. Bunu da yapabilirsiniz, fark etmez. Bana kanka ben teknoloji bilmem bir şeyi getirdim.
Onun dışında abone oldunuz, yorum yaptınız, beğendiniz.
Bunlar ne anlamadım. Hurdaya geri dönüştürülebilir yük modülü teknoloji diyor.
Bunlar beni mutlu ediyor. Bildirim falan zilli bir şeyler var. Onları açarsanız açarsınız, açmazsanız açmazsınız.
Bakayım.
Beni ilgilendirmez.
Araştırabiliyorsun teknoloji diyorsan.
Twitch yayınları ve Discord kanalım için aşağıda linkler bulunuyor zaten.
Buna sığmaz ki kanka.
Twitch yayınlarının zaten ne zaman yapılacağı
Dur bakayım neymiş o.
Gel bakayım buna bir kontrol et.
pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi.
Bunlar ne?
Pazartesileri bazen yapmayabiliyorum.
Ben bunlardan iki tane getirdim.
Onları salıya aktarabiliyorum. İşte yoğunluğa göre değişiyor.
<coughs> Nereye bakıyorsun?
Ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz, eğleniyorsunuz. Sonra diğer videolara geçiyorsunuz.
O ne?
Mesela ben bekliyorum şu an.
Hangisi?
Diğer videoya geçiyorsunuz. Bak YouTube şu yanlarda şimdi videolar çıkarttı.
Bu kanka.
Beni göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Engelliyor bir tane. Tam şurada bir video var. Onu iplemesen sen şey yap, kanala git. Orada oynatma listelerine falan bak.
Hiçbir fikrim yok kanka.
Değil mi?
Başka videolara bak. Hani eğlen.
Ama bakalım.
Ha? Bekliyorum ben. Hadi hadi.
Bunlar trenlerle yeni mi eklendi acaba?
Bir diğer şeylere geç. Bir beğen. Bekliyorum ben. Lan beğensene.
İyi, yana yana yakınsam sorun yok. Aha. Chat'te gene bana yavşayanlar çıktı.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Bunu patlatsak mı ki lan?
Geri dönüştürülebilir diyor kanka. Parçalanıyor olabilir. Birini parçalayak, birine bakak.
Parçalarsan hurda verir.
Bombayla patlatayım mı?
İşte bakak ona internetten bakak bence. Bir sonraki yayına bakak ya. Patlatma şimdi. Oraya gitmesin.
Arkadaşlar bak bunun üzerine TNT yapıştırdım. Bir sonraki yere bakacağız ne yapacağımıza.
Ha,
Aha, gaz modülünü buldum kanka, buradaymış.
mantıklı.
Gür sakal kılı olduğunuz zaman benim sakalımın kılı oluyorsunuz. Normal sakal kılı olduğunuz zaman K-popçuların sakal kılı oluyorsunuz. Lütfen. Aradaki farka özen gösterilmesi önemlidir. Araştırma yapılmıyor abi buralarda. Murat Hoca olmadığı için. Zikon da sattı bizi bugün. Yemin ediyorum parçalarım sizi. Yavaştan o zaman ben save alıyorum kanka.
Oradan sevini al.
Hemen şuradan bir save'imizi alalım.
Bakalım.
Sığınak bir beni içine alsana. Ben save'imi aldım. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Dikkat ediyorsunuz. Gift of the Wild. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bugün aramıza katıldın, hoş oldu.
Baş baş.
Baş baş diyoruz. Chat'e baş başları yazmayı unutmuyoruz. Ben de kaçıyorum. Bir sonraki yayın görüşmek dileğiyle.
Now you all know the bards and their song.